Selam arkadaşlar, ben Diyar. Bugün size bir uygulama tanıtacağım. Bu uygulama Turkcell'leri ilgilendirecek bir uygulama. Bildiğiniz üzere Turkcell her hafta BIP uygulamasından 1 GB internet hediye ediyor. BIP yıldızı sayfasını takip ettikten sonra bir mesaj atmanız gerekiyor. Eskiden mesajları ileti yapıp daha çabuk gönderebiliyorduk. Ancak Turkcell'in yeni getirdiği bir düzenlemeden dolayı bunu yapamıyoruz. Yaptığımızda da ban yiyoruz. Bu ban yüzünden de 3-4 ay bu kampanyadan yararlanamıyoruz. Şimdi size ban yemeden daha hızlı bir şekilde nasıl mesaj gönderebileceğinizi göstereceğim. Evet arkadaşlar, Google Play'e giriyorsunuz. Arama bölümünden Auto Clicker diye bir uygulama var. Onu aratıyorsunuz. Bu uygulamayı indiriyorsunuz. Ben indirdiğim için direkt açıyorum. Açtıktan sonra arkadaşlar tek hedef modu ve çoklu hedef modu çıkacak karşınıza. Siz çoklu hedef moduna tıklayacaksınız. Etkinleştire basıyoruz. Sonra yeni yapılandırmaya basıyoruz arkadaşlar. Uygulama çalışmıyor diyor burada. Yeniden aktife basıyorsunuz. Şurada bir sürü seçenek çıkacak karşınıza. Siz daha fazla indirme hizmeti olan seçeneğe basacaksınız. Şurada Auto Clicker çıkacak karşınıza, ona basacaksınız. Erişilebilirlik var burada. Bunu açacaksınız arkadaşlar. Açtıktan sonra arkadaşlar en başa gidiyorsunuz. Çoklu hedef moduna tekrar basıyorsunuz. Etkinleştire basıyorsunuz. Yeniden yapılandırmaya basıyorsunuz. Yanında bir panel çıkıyor karşınıza. Uygulamadan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Yalnız uygulamayı arka plandan silmiyorsunuz. BIP uygulamasına giriyorsunuz. Herhangi bir kişi seçiyorsunuz mesaj göndermeniz için. Basıyorsunuz arkadaşlar. Artı bölümüne iki defa basıyorsunuz. 1 ve 2 çıkıyor karşınıza. 2 mesaj gönderme bölümüne, biri de herhangi bir harf üzerine basıyorsunuz. Getiriyorsunuz. 1'e bastığınızda burada 100 yazıyor arkadaşlar. Siz eğer bu 100 ile gönderirseniz mesajlar çok hızlı gittiği için 2'de bir ses bölümüne girer. Şöyle göstereyim size. Bakın hemen ses bölümüne girdi. Siz bunu engellemek için şunu yapacaksınız. Birinin üzerine tıklayacaksınız. Bu 100'ü silip 350 yazacaksınız. 2'yi de aynı şekilde 350 yazdıktan sonra arkadaşlar uygulamamızı çalıştırabiliriz. Çalıştıralım. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir şekilde ses bölümüne girmiyor. Uygulama işiniz bittikten sonra arka plandan siliyorsunuz. Sildiğiniz gibi zaten uygulama kendisi kapanıyor. Evet arkadaşlar, uygulamamız da bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, bana destek olmak için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.